Çok basit ve çok ucuz bir maske tarifi. Keten tohumu. Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben operatör doktor Bora Özel. Bugün evde kendi başınıza hazırlayabileceğiniz bir maske tarifiyle karşınızdayım. Çok basit ve çok ucuz bir maske tarifi. Keten tohumu suyla yapacağımız, vücuttaki kolajen miktarını arttıran, cildinizi ışıl ışıl parlatan bir maske hazırlayacağız şimdi. Tabii bu aşama aşama olacak bir şey. Ben ilk günü çekiyorum çünkü bu keten tohumlarını suyla karıştırıp önce şişmelerini sağlayacağız su alıp. Sonraki aşamada ısıtacağız. Sonra jel bir kıvama getirip buzdolabına koyacağız. Sonra da uygulama videosu çekeceğim. Yani gün be gün çekeceğim bir videoda izleyeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Keten tohumunu aktardan aldım. Şu keten tohumu 3,5 TL tuttu. Yani oldukça ucuz bir maske ile geliyorum. Daha da az miktarda alabilirsiniz. Ben açıkçası daha da az almayayım diye düşündüm. Şöyle. 2 yemek kaşığını koyuyorum. Ya da 1 yemek kaşığı koyalım. Eğer o istediğim jel kıvamı olmazsa üstüne biraz daha ekleyebilirim. Daha mantıklı olur. Şu şekilde suyla beraber şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle hazırladım. Bunu şimdi beklemeye bırakıyorum. Bir gün içerisinde bunlar 24 saat içerisinde su alıp şişecekler. Ertesi günde bunu ısıtacağız. Yine aynı şekilde videonun devamında görüntüleri ekleyeceğim. Evet, herkese merhaba. İkinci günümüzdeyiz bugün. Yapacağımız şey daha önceden ıslattığımız ve biraz şişen keten tohumlarımızı kısık ateşte o suyu çekene kadar kaynatacağız. Tabii biraz fazla oldu ateş. Azıcık kısıyorum. Ondan sonra kaynadıktan sonra biraz altını kapatıyorum. İyice suyunun çekmiş olmasını bekliyoruz. Böyle jöle kıvamına geliyor. O kıvamı aldıktan sonra da buzdolabını açacağız. Yarın da uygulama yapacağız.
Evet, geldik 3. günümüze. Nihayet maskemiz hazır. Buzdolabına beklettiğimiz ve böyle jölemsi bir kıvama gelmiş maskeyi size gösteriyorum şu şekilde. Tam istediğimiz kıvamı bulduk. Çok kolay bir maske. Çok az tarifle kullanıyoruz. Kokusu yani tahıl kokuyor. Hayvansal bir ürün olmadığı için. Biliyorsunuz ki keten tohumu çok iyi bir kolajen kaynağı, bitkisel bir kolajen. Dolayısıyla vücudumuz için, özellikle cildimiz için de yararlı. Keten tohumun faydaları saymakla bitmez. Özellikle diyetisyenler kilo verdirme açısından çok öneriyorlar. Çok zengin bir omega 3 kaynağı, bitkisel omega 3 açısından önemli. Biz bunu tabii ki de aldıktan sonra kendi vücudumuza uygun şekildeki omega 3'e çeviriyoruz. Onun dışında tansiyonu düşürmesi açısından yine sedef ve egzama hastalıklarında da keten tohumu gerçekten öneriliyor ve kullanılıyor. Maskemiz hazır. Ben şimdi maskemizi süreceğim. Size etkilerinden bahsedeceğim. Yine göz çevresinden sakınarak uyguluyoruz maskemizi. Onun dışında bunu sürüp gece yatıp da bekleyebilirsiniz. Yani sabah da yıkayabilirsiniz. Yani yüzde kalabilir. Ama yani kuruduktan sonra yastığa da bulaşmaz. Ama bazı insanlar çok mutlu değiller. Yani yüzlerinde böyle bir şeyle uyumaktan. O zaman 10 dakika bekletip yıkayabilirsiniz de. Nemlendirme özelliği kuvvetli. Dediğim gibi göz çevresinden sakınarak kullanıyoruz. Ama burun çevresine rahatlıkla sürebiliriz. Yine alın bölgesine de buradaki deri kalın olduğu için kullanabiliyoruz. Boyun ve el sırtına da kullanabiliriz. Ama ben şimdi hani gömleğim olduğu için o boyun bölgesine çok fazla sürmeyeceğim. Gözenekleri sıkılaştırma açısından, cildi nemlendirme açısından çok faydalı. Ben tabii ki de çalıştığım için bugün hastalarım olduğu için bu maskeyi yıkayacağım.
Ama dediğim gibi ince bir tabaka halinde sürüp gecede kalabilir. Herhangi bir zarar vermez. Bu tür maskeleri kullanırken bitkisel kaynaklı olsa da dahil yine de küçük bir test yapıp cildinizin reaksiyon verip vermediğine dikkat edin. Bunun içerisinde keten tohumu var, başka bir şey yok. Dolayısıyla çok fazla bir reaksiyon olacağını da zaten tahmin etmiyorum ama tabii doktor olarak bu uyarıyı da yapmam gerekiyor sizler için. Her kişinin alerjisi farklı olabilir. Sizin keten tohumuna alerjiniz vardır. Yüzünüzde kızarıklıklar, kaşıntı olabilir. Çünkü hepimizin çeşitli şeylere alerjisi olabiliyor maddelere karşı. Şöyle biraz da masaj yapıyorum ki gözeneklerin içerisine de girsin. Özellikle bunun omega 3'ten ve kolajeninden faydalanmaya çalışıyorum. Şöyle yaptım. Şöyle. Ondan sonra kalanını da şöyle dudaklarıma sürüyorum. Güzel. Evet, kalanını da buzdolabına yine koyabilirsiniz. Bu şekilde uzun bir süre bu maskeyi kullanmanız ve muhafaza etmeniz mümkün. Bozulmaz çünkü hayvansal bir içeriği yok. Buzdolabında sakladığınız sürece bunu gün aşırı ya da 3 günde bir uygulamanız mümkün. Her gün de kullanabilirsiniz. Bu şekilde kıvamı böyle. Bununla ilgili deneyip bana geri dönüşlerde bulunursanız sevinirim. Kanala hala abone değilseniz, abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Bu arada bana içerik videoları ile ilgili yorumlar ve önerilerde bulunabilirsiniz. Teker teker okuyorum ve sizin önerileriniz doğrultusunda yeni içerikler çekmeye özen gösteriyorum. Görüşürüz.